Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Kırtı klops oynuyoruz. Kırtı klops videosu haftada bir gelecek arkadaşlar. Sadece haftada bir, çünkü her gün Kırtı klops atamam yani. Bugün arkadaşlar e, ya dereceli oynamıyoruz. Dereceli otuz dakika sürüyor. Ama onun videosunu isterseniz gelecek. Ama istemiyorsanız gelmeyecek arkadaşlar. Böyle bir şey, o yüzden dereceli oynamıyoruz. Yine de save oynuyoruz. Bakalım arkadaşlar, inşallah takımımıza gelir. En son dün oynadığımda Allah'ım takım rezaletti arkadaşlar. Bu da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Emine kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim de adını çok bilmiyorum. Takip ediyorum da çocuğu. Videonu izliyorum da. O kadar da şey değil yani arkadaşlar. Oğlum iki birden başlatıyor. İki tur geçmişim. Ay üç tur var. Bu turu alsınlar, helal olsun. Alamaz ki bunu. Al işte. Alamazlar. Helal olsun. Çok güzel oldu. Oğlum üç dört kişi bir kişiyi alamıyoruz ya. Utanın lan, utanın. Utan, utansalar da yok arkadaşlar. Adam keşin nişancı alacak. Oğlum siz beni delirtecek misiniz? Keşin nişancıyla nasıl adam helal olsun lan. Aldık. Arkadaşlar bu arada siz Klops'u yüklemeyi unutmayın. O da cidden bir güzel oyun. Vallahi bayağı iyi oyun yani arkadaşlar. Kırtı Klops beni diyor mu bana para verin. Bak senin reklamını yapmıyorum. Sayılır. Sayılır reklam yapmıyorum. Şüpheli. Parantez içinde şüpheli arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi bakacağız. Adam yok. Var mı adam? Bakıyorum. Yok yok, helal olsun. Ben doğru düzgün. Lan ne ara kazandık oğlum? Arkadaşlar işte. Adamlar. Oo takımlar geldi işte. Uy, ikili silah en sevdiğim silah. Ben lan benim boyum kısa. Aa benim boyum kısa. Niye boyum kısa? Benim boyum kısa. Ha, uzadı. Nedense. Bir anda şey. Haritadan bakıyorum arkadaşlar, adamlar. Ben seni koruyorum. La la la. Oo la la la. Ben sıkıyorum sıkıyorum. Adam yok ki, ben niye sıkıyorum? Hı, Aya kur şu bombayı işte, ben seni koruyorum.
Helal olsun. Oho. Helal olsun. Oğlum biz çok kolay yeniyoruz ya. Bu kadar kolay olamaz arkadaşlar. Lan bir adam öldüremedim. Bu nasıl tur oluyor ki? Bir adam öldüremedik arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Ben silah niye silah yere... Oğlum adam bin kendi silah aldı. Sakin olun. Arkadaşlar ben silah almadım. Ne yapacağız şimdi? Şaka. Şakayı anladınız mı arkadaşlar? Eldivenim bile pis. Ben niye bu kadar pis? Ben bakıyorum. Yokmuş tamam. Aha vurdum. Ah çok çok bir kişi vurduk ya. Bu bile bana için başarı arkadaşlar. Adam canımı azaltamadı. Gerek olsa büyük ihtimalle. Bir hasar ölürüm. Abo. Burada. Bir yerde sıktı. Nereden sıktı? Oo, ölüyordum. Hayatımı kurtardı. Burada mısın? Yok. Aa, adam beni vurdu vurdu. Oradan geliyor, dikkat. Dikkat, çaresizlik helal olsun. Oğlum çok kolay oldu lan bu el. Bitti ki el gitti. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim arkadaşlar. Benim tekrar başka yere geçiyoruz. Bu ne? Ben bir kişi öldürdüm ya. Adam zaten beni üç tur sonra aldı. Böyle bir şey olabilir mi? Uğraşma ben. Arkadaşlar yarın okul var. Çok kötü. Ya yeter ya. Saat on dokuz elli üçte video atıyorum. Oğlum bu nasıl bir şey? Vallahi arkadaşlar. Saati göstereyim de ekran görüntüm yok. Yakında yüzümü de göstereceğim. Sonra göstermiyorum ama bir büyüyünce göstereyim. Anca bir yirmi beş yıl sonra. Evet. Beğendim oğlum Kırtı ya. O kadar. Ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Bundan mı alıyoruz? Ne alıyoruz? Ha, buradanmış. Ne aldık? X P. Güzel. X P aldık. Bu da iyidir arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar bir itman oynayalım kolayla.
Niye kolaydan oynuyorum dersem. Belki bu elden sonra orta oynayacağız arkadaşlar. Ortayı ben oynadım. Bin kere ölmüşümdür yalnız ortada. Şaka. Abarttım. Zorda bin kere oynadım. Orta. A K en sevdiğim silahlardan biri. Oo, en sevdiğim haritalar. En sevdiğim, en sevdiğim. Oo, adam tek de gebertmiş. Benim o önüme adam çıkmıyor. O sıkıntı var. Oğlum adam yok. Hanımefendiler. Şuna önüme. İnsansınız çıkarsınız ama insan değilseniz çıkmazsınız. Yat lan yat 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 yat. Abo. Ben Mesut komiserim lan. Yat. Pardon. Hop. Tam beyninden arkadaşlar. Hop. Çok lan yere. Bu hırsızlar şu an on bir altı saplıyor. Hop hop sakin reis. Ay o. Ay. Ne alsam susturacağım. Silah olarak da bunu alayım. Bu da en sevdiğim silahları aslında. Nerede? Burada mı? Ya. Aa, birisi benim, ben öldüm ya burada. Aa, ben burada ölmüşüm. Müthiş ölüşlerim var ya ben. Tak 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 tak. Oh, bittik. Oğlum sakin olalım. Sakin olalım. Allah. Allah Allah Allah. Arkadaşlar şimdi öldüm. Yeni silah geçtim. Yat lan aşağı. Bu da en sevdiğim silahlardan biri. Görün lan. Arkadaşlar şimdi öldüm. Yeniden doğdum. Bekle. Buradasın. Aha. Ho ho hoyt. Bu kadardır arkadaşlar. Bir adam bu kadar ölebilir ya. Buradan çıktı. Abo oğlum nereye gidiyorsun lan? Beni deli ediyor ya. Hop çık lan yere. Tam beyninin ortasının kıymasından geçti. Hop hop. <laughs> Arkana bak. Hop. O bu. Yat lan yat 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 yat. Ben hırsız olarak sizi öldüreceğim. Bak vuramıyordu ya. Ölmüyor. Ölmüyor ama ölmüyor. Ölmüyor. Şerefsizlik ama. Wow, orada kimse yok. Tak tak. Tak tak tak. Vur lan onu. Aptal.
Bu da A K gibi ses çıkartıyor. Geber. Oğlum burada bin tane adam var şu anda. Beyaz kıymalı mıdır? Burada adam da bekle. Lan ben sizi olmuş. Lan aşağı düştüm. Lan hayır. Bu orada. Tak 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 tak. İn lan. Ay mermi bitti. Mermim bitti. Lan nereye gidiyorsun? Tak beyninden. Oo kıymasına. Hop hop. Bir dakika. Abo. Bu beni pompalıyla bitirir. Çık lan yere sen de. Sen de çok. Hepsini çökerttim. Sizin çetenizi çökerttim ben. Görmedi beni. Son anda. Gel gel. Hop. Pişt. Allah. Uf geberdi. Be. Öl öl. Tamam. Mermi azalıyor. Burada beni bitirdi. Çünkü mermi azalma çok kötü oluyor. Burada hırsızlarım öldürmüş. Çak çak. Bir mermide iki kuş. Oo. İki taşlı. Oo, beynime sıktı. Bunun intikamını büyük alırım senden oğlum. Bekle. Bekle bekle. Ağzınızı kırdıklarım. Arkadaşlar bu ne? Dol. Hani iki saate doluyor. Çok lan oğlum. Ben de oldu. Oğlum arkadaşlar sakin olalım. Olamadı oğlum. Bunun işte sakin olmama krizi var. Ben hiç oynamadım. Bak Kırtı Kolaps'ı bin kere oynadım ama oğlum bu nasıl silah lan? Oğlum bu uf, bu lan. Baksanıza tek sıkışta kaç mermi götürüyor. Bayağı iyi silahmış ha. Vallahi. Beğenmedi. Nereye gidiyorsun? Baksana tek mermide bir adamı öldürmesi. Bir değişik. Neyse. Şuradasın, buradasın, hiç. Buradasın, geber. Baksana tek mermide gidiyor arkadaşlar. Be, lan nerede, nerede? Nerede oğlum? Beni korkutmayın işte. O elli mermisi kaldı. Geber lan. Hı, hı. Çok, çok gel. Çok. Çok, çok, çok. Pat. Bir de bin kere geçiyor içinden. En az on altı mermi çeksin.
Lan nereye gidiyorsun? Aa, mermi bitti. Çok çok çok. Tam beyninin ortasına kıymasına. Oğlum nereye gidiyor? Oh, son anda. Çok lan. Çok lan sen de. Uf uf. Çık ikili. Dörtlü. Lan beyinden hem de dörtlü vuruş yap. Şurada bir yerdeler. <laughs> Hadi bakalım. Aa, tur bitti. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi bizden bay bay.